İnciroğlu Otomotiv'den herkese merhaba. Jeep satış danışmanı Engin ben. Bugün sizlerle Jeep Renegade S Limited modelini inceleyeceğiz. Aracımızda 1.3 litre 150 beygir 270 Nm tork gücüne sahip motor bulunmaktadır. Aracımızda ikonik 7'li ön ızgara bulunmaktadır. 19 inç granit kristal alaşımlı jantlar, granit kristal tavan rayları, spoiler, gövde rengi kapı kolları, gövde rengi sinyalli otomatik katlanabilir yan aynalar bulunmaktadır.
Atomic.
Aracımızın iç özelliklerinde tekno deri direksiyon, elektrikli park freni, hız limitleme, hız sabitleme, çift bölgeli otomatik klima, ısıtmalı elektrik kontrollü yan aynalar, Uconnect 8.4 inç dokunmatik ekran, Apple CarPlay, Android Auto desteği, Bluetooth bağlantısı ve sesli komut sistemi, arka yolcular için USB girişi ve altı hoparlör bulunmaktadır. Aracımızda 351 litre bagaj hacmi bulunmaktadır ve katlanabilir arka koltuklar bulunmaktadır. Bugün sizlerle Jeep Renegade S Limited versiyonunu inceledik. Daha detaylı bilgi için aşağıda bulunan linkimize tıklamayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.